Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, mercimek çorbası yapacağım. E, bunun için gereken malzemeler e, bir buçuk su bardağı mercimek, bir büyük soğan var ama ben bunun yarısını kullanacağım. E, bir küçük patates, bir de zeytinyağı. Hemen yapım aşamasına geçelim. Soğanı ince ince doğruyorum. Küçük küçük ince ince soğanlar doğranıyor. Evet, soğanı bu şekilde ince ince doğradım. Şimdi patatesleri de aynen küp küp çok küçük küçük doğrayacağım. Evet, patatesleri de bu şekilde küp küp ince ince doğ. Şimdi biraz sıvı, sıvı yağ yani zeytinyağından koyuyorum. Şöyle göz kararı koydum. Az ısınsın. Sonra soğanları atıp kavuracağım. Soğanları atalım şöyle. Soğanlar biraz kavrulduktan sonra şimdi de doğradığımız patatesleri soğanla birlikte kavurmaya devam ediyorum.
Patates de kavruldu. Şimdi yıkadığımız, iyice yıkadığımız mercimeği ekliyorum ve az, çok az da bununla birlikte kavuruyorum. Çok güzel oluyor gerçekten. E, lokantalarda yediğimiz süzme mercimek çorbaları gibi oluyor. Blender'dan geçireceğim zaten bunu en son ben. Şöyle iki litre de su ekleyeceğim. Tabii siz koyuluğuna göre ayarlarsınız bunu. Ee, biraz daha ekleyeceğim. Bu iki litre değil daha. Ve suyun devamını ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım. İyice kaynayacak. Bayağı bir kaynıyor. Kaynadıktan sonra bunu blenderdan geçireceğim. Süzme mercimek çorbası gibi çok güzel oluyor. O lokantalarda yediğimiz çorbalara çok benziyor gerçekten. Hem tat hem görüntü olarak. Tavsiye ederim yapmanızı. Evet, şöyle bir tatlı kaşığına yakında tuz atıyorum. Çorbamız bu şekilde kaynadı. Hemen ben blenderdan geçiriyorum. Evet, en son hali bu şekilde. Şöyle çok güzel çorba oluyor. Bir kase koyalım.
Evet, en son hali böyle, sunumunu da yapıyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.